Merhaba arkadaşlarım. Kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Bir Aşk Hikayesi kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Başarılı sevilen oyuncumuz izleyicilerimiz tarafından her zaman tam not almayı başarmış Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayız. Umarım değerli izleyicilerim kanalımızdaki videoların hepsini beğenirsiniz. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için arkadaşlarım. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli YouTube kanalımızın izleyicileri.